Babanın arkasından koşuyorlar. Yazık.
<laughs> Meyra attı bir şey onlara.
Merak teyzem.
Alışmış bunlar arabalara, hayvanlar.
Ama yemediler tabii.
Baksana.
Arabalardan bir şeyler
Ceviz atmış onlara.
He, atıyorlar demek ki.
atıyorlar demek.
<laughs>
Baksana ya, şuraya bak. Oraya bak, bak sağda bak.
Ekmek yok değil mi hiç?
Yok.
Hey ya.
Börek.
Aa, börekler var.
Ha, at börekleri tamam at.
Ver.
Nerede ha?
Ver kızım, ver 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 ver.
Gibi oldu. Börekler.
Al al.
Ah.
Al çekelim bir de onları hemen.
Ha. Gel, gel.
Gel gel.
Bak geliyor, geliyor bak sağda geliyor.
Gel de gel de şunlar.
Geldi, geldi.
Gel gel gel. Gel oğlum gel.
Geldi sağda bak.
Gel gel.
Geldi, geldi, geldi.
Bak gördü. Ay.
Hayır.
Gel oğlum gel gel.
Gel, gel.
Gel oğlum gel gel.
Göremiyorum ki.
Ay yavrum, ay kulu.
Ay bunlar çok aç bu hayvanlar.
Ana, baksana nasıl yemez bunlar, nasıl saldırıyor bak.
Ay ay ay.
Ha. Ay yavrum. <laughs>
Bak börek kimlere kısmetmiş.
Döküverler hepsini.
Ay. Nasıl bakıyor ya?
Ay yok hadi biraz oradakine de kalsın, önde de var bir tane.
At onu at.
Hani nerede?
Ay yazık hayvanlar. Tamam Candan gidelim de bunu da öndekine atayım. Ay çok acı bu hayvanlar.
Nerede var be? Ha, önde var bir tane.
Bir tane de önde var.
Burada.
Ondan hayvanlar arabalara.
Evet.
Buradan atıyorlar demek arabalardan geçerken.
Tabii canım, onun için yoksa bir şey der mi? Bak yolun ortasında durdu.
Gel oğlum gel gel gel. Gel oğlum gel gel gel.
Dur, atmasana be ya.
Atsın atsın, bulur bulur bulur. Bulur. Ha. Ha. Vallahi buldu vallahi. Uy, <laughs> bulur mu?
Bulmaz mı ya?
Kokusunda.
E bak ben atınca arkadakiler nasıl koşuyorlar.
Nasıl koşuyor değil mi? <laughs>
<laughs> Ay yazık hayvanlara.
Bana bak, zincirimi kopardı bunlar, ne yaptı?
Kim kopardı?